Mutlak değerde karşınıza çıkabilecek en basit sorular bunlardır. Bize bir tane mutlak değer içinde üç x eksi dört y ifadesi verilmiş ve bunun alabileceği en küçük değer için başka bir denklem verilmiş. Bakın, herhangi bir mutlak değerin alabileceği en küçük değer daima sıfırdır. Eğer buranın sıfır olmasını istiyorsa üç x'in dört y'ye eşit olması gerekir ki burası sıfır versin. Devamında da burada üç x eksi beş vermiş. Burada da dört y eksi beş vermiş. Ben buradaki dört y yerine üç x yazabilir miyim? Yazabilirim. O zaman her iki ifade de aynı olmaz mı? Olur. Bu ne demek? iki çarpı üç x eksi beş eşittir on iki diyor. O zaman mutlak değer içinde üç x eksi beşin neye eşit gelmesi lazım? altıya. üç x'in beşe uzaklığı altıymış. O zaman üç x'in değeri ya on bir olacak ya da üç x'in değeri eksi bir olacak. on bir eksi eksi bir deyip bunu üçe bölersem gene x'in alacağı değerleri bulmuş olurum. Buradan da on iki bölü üçten cevabım dört gelecek.